Merhaba, bugünkü konumuz karantina günlerinde tüketen yaratıcılık. Burada önemli bir noktayı size net bir şekilde belirtmek istiyorum. Tükenen değil, tüketen yaratıcılık. Karantina günlerinden dolayı uzun süredir planlayıp ancak bir türlü başlayamadığımız şeylere başlayan kişilerin sayısı muhtemelen azımsanmayacak ölçüde. Her sabah erken kalkmak güzel bir alışkanlık gibi görünse de bunu planlayıp sürekli hale getirmek oldukça zor. Günü pencereden bakarak karşılamak. En azından karantina günlerinde bir süre daha böyle yapacağız gibi görünüyor. Kitaplığa doğru yönelip gün boyu okumayı planladığım kitabı seçerek başlıyorum. Şu durumda o kadar istekliyim ki muhtemelen önümüzdeki bir ayı kitaplarla geçirerek kitap okuma sayımı katlamayı kendime en önemli görev ediniyorum. Felsefeden öyküye, edebiyattan bilim kurguya kadar önümde oldukça fazla seçenek var. Kitabımı seçip okumaya başlıyorum. Süreç oldukça ilginç. Okumaktan keyif alsam da arkada başka yapılacakların eksikliği dikkatimi başka şeyler yapmaya çekiyor. Duygunun tam tarifi bir şeyleri yaparken daha farklı şeyleri de kaçırıyormuş gibi hissetme. Merhaba dergilik. Şimdi kitabı bıraktım ve dergilik okumaya başlıyorum. Bu yönelmeyi zihnim şöyle yorumluyor. Güncel bir akışı takip etme isteği. Aylık veya haftalık yayınlanan dergilerle gündemi daha zamansal takip edebiliyoruz. Geleceğe dair çıkarımlar yapma duygusu okuduğum bir kitaptan daha ağır basıyor. Video üretimi ile ilgili bir konudan dolayı dergiliğin içerisinden çıkıyorum. Kendimi bir anda bilgisayarın başında araştırma yaparken buluyorum. Hoşça kal dergilik. Merhaba eğitim ve araştırma videoları. Gördüğüm çok etkileyici bir sahne beni hemen bunun çekimini ve ardından montajını denemeye yönlendiriyor. Harekete geçmezsem izlenip unutulan videolar arasına çoktan girecek eminim. Netflix'te günü devam ettirmek için harika bir gün. Burası bile karmaşa dolu. Bilim kurgu mu izlemeliyim yoksa romantik komedi mi?
Bilim kurgu.
Romantik komedi tabii ki.
Ya da en iyisi yeni şeyler öğrenmek için belgesel serilerinden birisine başlamak.
Merhaba, ben Çağdaş. Profesyonel iş hayatımda aynı zamanda hobi amaçlı dijital içerikler üretiyorum. İzlemiş olduğunuz ritüeller ve bu ritüellerle beraber gelen karmaşa benim yaşadığım problemler. Bunları elimden geldiğince size az önceki videoda anlatmaya çalıştım. Herkes aynı durumu yaşayacak diye bir kaide tabii ki yok. Konunun özü, yani sorunun asıl kaynağı birçok işi bir anda ve bir arada yapma isteğinden kaynaklanıyor olabilir diye düşünüyorum. Kafamda bunları planlayamıyorum. Bunları bir zaman çizelgesine oturtamıyorum ve günün sonunda tükenmiş, artık yaptığı hiçbir şeyden verim alamayan bir Çağdaş'a dönüşüyorum. Yani aslında bir yelkenli bir gemi gibi rüzgarın estiği yöne doğru savruluyorum. Rüzgar ne tarafa doğru eserse ben de o tarafa gitmeye devam ediyorum. Kendimi geliştirecek, katma değer yaratacak şeylerin farkındayım ama bunların bir planlamasını yapmadığımdan dolayı konunun özü tamamen şuraya dönüşüyor. Çok şey yapmayı istiyorum ama hiçbir şey yapamıyorum. Sanırım tüm bunlarla ilgili bir araştırma yapmaya ihtiyacım var. Hadi başlayalım o zaman. Çalışma ortamımı tek bir çalışma için ayrılmış bir oda ile sınırlandıramıyorum. Çalışırken aynı zamanda iletişim halinde olmaya devam etmek benim konsantrasyonumu bozmuyor, aksine arttırıyor. Dış ortamdan çok soyutlanmak istiyorsam, örneğin şu anda olduğu gibi, yani araştırma aşamalarında kulaklığımı takarak hafif bir müzikle beraber bu konsantrasyonu sağlayabiliyorum. Neyse, bu başka bir videonun konusu olsun o zaman. Ve araştırma ile geçen 1-2 günün ardından şu sonuca ulaşıyorum. Zaman yönetimini doğru yapamamak. Yani zamanı doğru bir şekilde planlayamamak. Her sabah uyandığınızda yapacağınız işleri öncelik sıralamasına göre sıraya dizmelisiniz. Bunları hem bir ajanda hem de online olarak yapmanız sürekli takip edebilmeniz açısından size kolaylık sağlayacaktır. İkinci madde ise gerçekçi bir planlama ve ulaşılabilir hedefler. Günlük yaptığım planlamaya bir sürü tik atılacak hedefler listesi oluşturuyorum. Ve bunun benim üzerimde yarattığı baskı o kadar fazla ki gün sonunda bu tiklerden bazılarını tamamlayamadığımda ertesi güne dair motivasyonumun kırıldığını görüyorum. Gerçekleştirilebilir bir günlük planlama yapmak en mantıklısı olacaktır.
Üçüncü madde, işlerinizi öncelik sırasına göre planlamanız ve ardından da zordan kolay olanı tercih etmeniz. Zor işlerinizi sabah erken saatlerde ve daha öğlen saatine kadar bitirmiş olmanız günün geri kalanını daha keyifli ve daha rahat bir biçimde geçirmenizi sağlayacaktır. Dördüncü madde, sizi konsantre olmanızdan alıkoyan davranışlardan vazgeçmek. Örneğin günlük planınızda kitap okumak gibi bir alışkanlık yazdınız ve kitabınızı nerede? Evet, burada. Kitabımızı aldık. Sayfalarını çeviriyoruz ve okumaya başlıyoruz. Ardından telefonunuzdan gelen bir bildirimle ardından telefondaki bildirime göz atmaya başlıyoruz. Benim bulduğum kendimle ilgili yaptığım yanlışlardan bazıları bunlar. Aslında bunlar çok çeşitlendirilebilir ve liste gittikçe uzayabilir. Peki bunlara ne zaman başlayacağım? Sanıyorum hemen. Belki şimdi başlarsam bu süreç bir alışkanlığa dönüşebilir ve artık hayatımda kalıcı bir yer oluşturabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.